Şekildeki eğik düzlemin tepesinden V hızıyla atılan cisim A noktasından D noktasına kadar sabit hızla gelmektedir. Cisimle zemin arasında sürtünme katsayısı AB arasında K3, BC arasında K2, CD arasında K1'dir. Buna göre yüzeylerdeki sürtünme katsayıları arasındaki ilişki nasıldır? Eğik düzlem üzerinde hareket eden bir cisme etki eden kuvvetleri gösterelim. Aşağı doğru mg sin alfa. Alfa eğik düzlemin açısı kuvvet etki ederken yukarı doğru da sürtünme kuvveti etki eder. Bu da KMG kosinüs alfa ile bulunurdu. Durumda mg sin alfa. Bakın tepesinden V hızıyla atılan cisim A noktasından D noktasına kadar sabit hızla gelmektedir. Dolayısıyla mg sin alfa KMG kos alfaya eşit olmalıdır. Sabit hızla geliyor. Bakın mg'ler gider. Buradan K sin alfa bölü kos alfa olur. Bu durumda eğik düzlemin açısı ne kadar büyük olursa K'sı da o kadar büyüktür diyebiliriz. Bu durumda K1 büyüktür, K3 büyüktür, K2 olacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.